Selam arkadaşlar, Futbol Aşkına kanalına hoş geldiniz. Bu akşam Trabzon Beşiktaş maçıyla beraberiz. Maça başlamadan önce abone olup bildirimlerinizi açmayı, bol bol yorum ve like yapmayı unutmayın. Neden? Çünkü maçların en heyecanlı anlarını, en çılgın tepkileri ve gerçek futbol sevdasını burada beraber yaşıyoruz. Hazırsak başlayalım.
Sattınız beni, oynatmadınız.
Ozan.
Alın size Muçi diye.
<laughs> Olacağına bak.
Tijanov Folcarelli. Tek top Muçi'de.
Oo.
Zubkov geçemedi rakibini taç.
Zubkov.
Gökhan. Sağ kanatta koşuyu gösterdi Rashica.
Çok güzel.
Şimdi orta ceza sahasına doğru savunma
Acele ettim biraz.
Harbiden be.
karşıladı. Cerny o noktada. Tammy Abraham.
Abraham vurdu, gol! Abraham!
18. dakika. Golü buluyor Beşiktaş. Tammy Abraham.
Tammy Abraham!
Helal.
Gelişinden anladım öyle vuracağını.
Beşiktaşlı oyuncuların gol sevinci. Tammy Abraham iki maç sonra 11'e döndü. Bu sezon Trendyol Süper Lig'deki 7.
Baba
Baba.
golünü atıyor Trabzon
baba. <laughs>
Allah!
deplasmanında.
Cilala! Ha, gelişinden anladım topun ama ya. Seviyorum bu futbolu.
Evet.
Sağ kanatta Milot Rashica'nın ortası. Savunma uzaklaştıramadı.
İlk zamanlar çok kötüydün.
Büyük maçların büyük golcüsü Temi!
Abraham!
Trabzonspor deplasmanında Tammy Abraham'ın golüyle 1-0
Temi!
Abraham!
öne geçiyor Beşiktaş. Tek top Orkun.
Çok güzel be, gitti, at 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 at, gitti at.
4 oyuncuyla Trabzon yarı alanına geldi Beşiktaş.
Yürü lan Bilal Ture, yürü Bilal Ture.
Ah be.
Savunmayı dengesiz yakaladı konuk takım.
Vur arkaya.
El Toure. Baktı kaleye, verdi
Ah
Çok güzel.
pasını Tammy Abraham.
be, ah be.
Çok güzel.
El Bilal Toure.
Neler
Çok iyi.
Cerny de ceza sahası içinde çekti soluna.
yapıyorsun?
Şerri!
Cerny.
Şerri!
Beşiktaş Trabzonspor deplasmanında 2-0 buluyor.
Helal.
Cerny'nin golü.
<laughs>
Dedim ya, iki defans, ikisi de çok hata yapmaya müsait.
Topu pası Ozan'a. Serdar oynuyor Ozan Tufan.
Hangisi daha fazla hata yaparsa o maçı kaybedecek.
Ters kanada.
Bak
Öyle
Kale
çok net yani.
gözüküyor harbiden ha.
karşılayan Gökhan oldu. Felipe Augusto yetişti topa.
Defansların savaşı gibi bir şey oldu bu.
Aynen.
Mustafa Eskihellaç.
İleri adamların önemi yok. Defanslar ne yapacağı bağlı yani her şey.
Pas Felipe Augusto. Ola İkbe. Sağ kanatta koşuyu bırakmadı Ozan Zubkov. Orta denedi ceza sahasına doğru.
Bırak.
Savunma karşıladı.
Bırak gitsin be oğlum.
İkinci pozisyon.
Püh sana be abicim be. Ula kimse yok arkanda zaten ya.
Gelişine vurdu, golü attı. Sahneyi Ernest Muçi.
Yani ne gerek şimdi?
Gollerini atmaya devam ediyor Ernest Muçi. Eski takımına karşı 25.
Bey Ardan be. Ne dedim sana? Defansların hatası maçı tayin eder.
dakikada rakibini indiren golü atıyor.
Hani kim ne kadar çok hata yaparsa o maçı kazanacak.
Harbiden ya.
Ya kaybedecek yani.
Bordo Mavili formayla 6.
Yani bu kadar saçma sapan hata.
golü.
Allah'ını seversen arkanda kimse yok oğlum.
3 maçtır 6
Ya. Resmen adam orada top da kaleye girmek istemiş ama ya baksana.
2022'de Visca'dan sonra Trabzonspor formasıyla ligde üst üste 4 lig Da gol atan ilk isim Ernest Muçi.
Ne dedim sana? İlk 2-0 öne geçer, arkadan bir hata yaparsın. Maçta berabere gider.
<laughs>
Ya böyle saçma bir şey olur mu abi ya? Lan oğlum arkamda kimse yok ya.
25 dakikada gelen 3 gol.
Niye o topu indiriyor? Hayır, indirdiğin yer bile o kadar yanlış bir yer ki.
Golden sonra hemen baskısı var Trabzonspor'un.
Harbiden ya. Bir dön kalecine madem.
Zubkov, Cicaldau, tek top.
Yani çevre kontrolü yapamayan futbolcuların artık ligde oynamaması lazım yani.
Felipe Augusto topu önüne aldı ceza sahasında.
Ba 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 ba.
Felipe Augusto vuruyor, top ağlara gitti ama yardımcı hakem de bayrağını kaldırdı.
Oğlum ne yapıyorsunuz?
Offside.
İzliyorlar abi ya.
Kafayı vurdu. El Bilal Toure.
Uy çok iyiydi. At gitti.
Orkun oynadı. Orkun
Offside yok. Offside yok.
Oo!
Devam et.
Rashica.
Devam.
Ceza sahasında Rashica.
Kaşika! Gol!
Gol!
Cerny.
Sherry! One stop Sherry!
Arka arkaya atılıyor goller üstüne.
Muhteşem bir gece. Gol üstüne gol. Bir oradayız, bir buradayız.
Hem de ne?
Bir oradayız, bir buradayız.
Rashica
Muhteşem bir gece. Offside yok. Çok güzel pozisyon.
Tertemiz be, ne offside'ı?
aldı, atlıyor adeta Cerny'ye.
Sherry'nin gecesi.
Yani ne diyeyim?
Evet, bu pozisyonla
Oo.
Of, El Bilal Toure ne yapmışsın be?
alakalı VAR'dan bir tavsiye geldi değerli futbol severler. Ozan ve El Bilal Toure arasında yaşanan
Kart çıkar mı buradan?
Çıkar.
pozisyon.
Çıkarsa da haklı çıkar bence.
Monitöre gidiyor Ali Şansalan ve pozisyonu inceleyecek.
Kasti olarak yapılmadığını düşünüyorum ben o hareketin. Çünkü pozisyonda topa müdahale etmek istiyor.
Alper Çetin, Mehmet Uysal ve İbrahim Çağlar Uyanca bu
Kasti olarak basmıyor.
En kötü sarı kart
derbide VAR
Yani
çıkması lazım ama
hakemi.
yok, burada VAR'a çağırdılarsa kırmızı
bilmiyorum.
VAR'da görev alan üçlü
çıkar.
Yani kırmızı için çağırmışlardır.
bu ikili mücadele sonrasında Ali Şansalan oyunun hareketlenmesini istemedi.
Ben de itiraz etmem ya.
Bir süre sahada bekledi ve ardından gelen tavsiye üzerine pozisyonu izledi.
Yani kırmızı çıkartır burada.
Ali Şansalan ve kırmızı kartını gösteriyor El Bilal Toure'ye.
Sarı mı verecek? Kırmızı.
38.
Yalnız pozisyon gereği olan bir pozisyondu yani.
dakika, derbide 4 gol, bir de kırmızı kart.
Ben şimdi diyemeyeceğim ki ona direkt kasti, bak Orkun'un yaptı.
El Bilal Toure.
Geçen sefer kasti bir kırmızıydı.
Kastiydi. Zaten normal akışında oynattığın zaman
Bak topa gidiyor.
Ozan Tufan'la yaşadığı ikili mücadele.
Topa müdahale etmeye. Bacak arasından topa müdahale etmek istiyor. O arada ayağa basıyor.
Bu pozisyonda Ali Şansalan oyunu durdurdu.
Yani buna kırmızı çıkarmak çok ağır bence yani.
Ardından VAR'dan gelen bir tavsiye üzerine monitöre gitti.
bence de. Zaten normal akışında oynattığı zaman isteyerek yapmadığı belli
Pozisyonu inceledi ve
Bak
ama
kırmızı kartını gösteriyor El Bilal Toure'ye.
araya doğru ayağı sokmaya çalışıyor. Bacak arasından topa müdahale edeyim diye. Ama orada o ayağını katlayınca geriye ayağına basmış gözüküyor.
18'de 22'de 2 asist yaptı El Bilal Toure.
Buradan kırmızı çok
ağır çekimde gösterince öyle duruyor.
38'e kırmızı kartı gördü.
ağır bir şey yani. Hiç gerek yoktu böyle bir kırmızı karta yani.
Bence de.
Sarı versen tamam diyeceğim, eyvallah diyeceğim de yani. Kırmızı kart çok ağır yani.
Son 5 maçın 4'ünde skor katkısı vardı.
Abi tamam hani görsün pozisyonu diye ağır çekim veriyorsunuz ama öncesinde de bir akışı da bir verseniz hakem de o akışı bir görse.
Bugün de yaptığı iki asistle skor katkısında bulundu El Bilal Toure. Soyunma odasına doğru gidiyor şimdi.
4-4-1'e dönün diyor.
Sergen Yalçın oyuncularının sahada nasıl dizileceğini işaret ediyor kırmızı kart sonrasında.
Saçma oldu.
Bence de.
Yani hiç gereksiz yere verdin yani o kartı.
Oyuna dönüyoruz. Ulay.
Yani biz Orkun'dan beklerken hiç beklenmedik yerden kırmızı kart çıktı yani.
Mustafa'nın pası Olayı.
Bence çok gereksiz bir kırmızı karttı yani.
Yani
Bir gereksiz kırmızı kart yani.
Batagov.
Pozisyon var mı? Var. Ama pozisyon gereği adam bacağının arasından topu sokmak isterken ayağını büküyor geriye doğru.
Abraham'dan sekti top.
O da ister istemez basıyor artık orada bak. Orada kasti net bir basma yok yani.
Tek oynama kararı çıktı hakemden.
zaten ilk yarı dün benim pozisyonda arkasına basmasıydı. Ben dedim ki kırmızı verirse itiraz etmem. Ama pozisyonun devamını izleyince
Batagov.
Abi kare kare pozisyon izlettiğin zaman pozisyon herhalde
kırmızı gel.
Pas Olayı.
kırmızıya gider yani.
Ölüyor zaten pozisyon.
Yani adamın
Kesinlikle.
Yerden sert orta.
gözlerine bak, niyetine bak.
Karşılayan Gabriel Paulista.
Adamın yani önden ver pozisyonu, adamın arkadan yapmak istediği hareketi süz.
Evet, öyle bir şey yapmaları lazım artık yani.
Yani adamın ben
Böyle.
Batagov.
El Bilal Touré'nin, ben Galatasaraylıyım ya.
Cicao. İlk yarıda normal süre son 5 dakikanın içindeyiz.
Ben El Bilal Touré'nin topa müdahale etme arzusu içerisinde olduğunu görüyorum orada.
Yani
Yani o Ozan'la bir işi yok adamın.
Araya giren Ndidi.
ağır oldu, harbiden ağır oldu.
Taç kullanacak Trabzonspor.
2 hafta aynı şey ya.
Ozan Tufan. Ernest Muçi.
Öbür Göztepe maçında da adamın müdahalesi yok.
Serdar.
Ha, evet.
Kırmızıyı çaktın adama.
Söyledim o pozisyonu bana da öncesinde.
Baktı arkadaşlarının dağılımına. Batagov yükseltti. En sağda Ozan var. Kontrol etti topu Ozan. Muçi. Ayak koydu Tammy Abraham. Korner. Maçta 4 gol var. Bu ilk korner değerli izleyenler.
Fırtına gibi giden Beşiktaş'ı büktüler.
Vallahi ya.
40. dakika maçtaki ilk korneri kullanacak Zubkov.
Ne diyeceğiz? Başlık son hava bükücü. Şimdi bu fırtına bükücü.
<laughs> O hatırlamıyorum.
Hakemin ismi neydi onun? Onun ismini yazacağız işte.
6 oyuncu ceza sahasında Trabzonspor'da Zubkov.
Fırtına bükücü. Uuu!
Enfes düşürdü. Çok akıllıca bir
Yakışırdı Orkun'a be.
Harbi be.
şut denedi Orkun. Top üst ağlara gidiyor.
12 ne yapıyorsun sen ileride?
Ali Şansalan ilk yarının bittiğini işaret etti değerli futbol severler.
Ulan be, gol olsaydı var ya efsane olurdu ha.
Nefes kesen bir ilk 45
İlk yarı o golle kapansaydı var ya.
Uf mis.
dakika.
Ben Trabzon'un yerinde olsam ikinci yarı sahaya çıkmazdım yani. Öyle düşün o golü o attıktan sonra Orkun yani.
Çok mücadele etmiş ve ilk yarının son bölümü Orkun
İkinci yarı çıkmazdım bile yani. Şu pozisyona bak şimdi, bak bak bak. Şu gol olsa
Vallahi ya.
uzaklardan şanslı dönemi Onana'yı önde gördü.
bak bir tık daha erken düşse goldü zaten. O kesin yani.
Harbiden.
Onana kurtaramazdı onu da.
Yani o kadar altı dibine girmeseymiş de.
Baksana ya. Çok iyi vurmuş aslında.
Çok güzel vurmuş harbiden. Baksana ya.
Papara
Neyse arkadaşlar, bu arada biz pozisyonu izlerken maçın ilk yarısı bitti.
8. dakikada Beşiktaş'ta El Bilal Touré kırmızı kart gördü.
Güzel bir ilk yarı izledik. Bol gollü, bol aksiyonlu, ufak tefek de problemlerin olduğu bir ilk yarı izledik.
Siyah beyazlar Trabzonspor deplasmanında Beşiktaş'ta 3-1 önde ilerlemeyi başardı.
İkinci yarısı daha da hırslı, daha da güzel olsun Beşiktaş çünkü biraz 10 kişiye kaldığı için biraz daha rolantiye alacaktır.
Bu sezon ilk yarıda ilk 45 dakikada en çok gol bulan takımdı Beşiktaş.
Defans özellikle oynayacaktır. Trabzon biraz daha bastırmalı oynayacaktır. Ama Beşiktaş Amram'ıyla şeyiyle bu akşam iyiler, Şernisi'yle
Bugüne kadar 15 gol bulmuş ilk yarılarda.
Çok iyiler.
falan.
Çok iyiler.
Birden atmayı başardılar.
El Bilal Touré de sahada olsaydı belki maç farka dahi gidebilirdi diye
8. dakikada Abraham
Giderdi.
düşünüyorum ben.
İki Golün asisti de El Bilal
Yani
Benim için kırmızı kart biraz ağır.
Touré'den geldi.
Ben öyle bir kırmızı kart vermem.
25'ten Beşiktaş'ın farkı 1'e indiren golü attı.
Çünkü El Bilal Touré'nin yapmak istediği futbolcuya müdahale manasında değil.
Ve üst üste lig maçı sonra yaşamış oldu Ernest Muçi.
Bacak arasından sokup topa müdahale etmek istedi.
Ama o goller daha sonraki sonra savunmanın arkasında Rashica
Onun gereğinde böyle bir kart. Kart maksimum sarı olmalıydı. Kırmızı kart bence ağır oldu. Benim söyleyeceğim bu kadar. Bu da benim nacizane kendi düşüncem.
performansla hareketlendi ve sonrasında Cerny'ye bıraktı.
Tabii ki her düşünceye açığız, her görüşe açığız ama benim fikrim bu yönde.
İlk yarının skorunu belirleyen oldu Cerny.
Siz de fikirlerinizi yorumlarda belirtebilirsiniz tabii ki.
İki gol birden buluyor. Trabzonspor deplasmanında ilk yarıda Cerny.
O zaman ne yapsınlar ikinci yere geçmeden önce?
Tabii ki abone olup bildirimlerini açsınlar.
Beşiktaş'ın bu sezon hücum hattındaki en etkili isimlerinden biri yaptığı asistlerle beraber.
Bol bol like ve yorum yapsınlar. Çünkü en çılgın tepkileri burada beraber izliyoruz arkadaşlar. İkinci yarı görüşelim.
Asist giren Milot Rashica oluyor. Oulai. Atağın yönünü
Oo.
Ooo Çerni.
değiştirmek istedi, araya giren Cerny. 3 oyuncu Trabzonspor yarı alanında
Ne
Çok kötü pas
Beşiktaş'ta
yaptın be
attım.
Orkun.
harbiden
Yatarak hamle geldi
Çok kötü pas attım be.
ya.
Ulai'den.
Ya hoca be, izliyorsun be
Cerny'nin ikili mücadelede
Hiçbir şeye müdahale
abi.
yerde kaldı. Kalkmıyor Ali Şansalan.
etmiyorsun ya.
Oo, hadi yürü Beşiktaş, 4 geliyor.
Orkun'a geliyor Beşiktaş.
Vur lan. Hadi be.
4 geldi.
Cerny'ye kaleye baktı.
Hadi sen.
Gol.
Hadi be.
Cerny vuruyor dışarı. Direkt dibinde çıkartıyor. İlk yarıda olduğu gibi ikinci yarıda da pozisyonlarla başladı.
Hiçbir şey yok. Devam et, devam et, devam et.
Sol.
10 kişi kalmasaydı, 11-11 oynansaydı böyle olmazdı tabii de.
Savic.
Güzel maç olurdu o zaman.
Ozan.
11-10 kalınca mecburen ister istemez psikolojikman çekiliyorsun zaten geriye yani.
Zubkov oynadı. Ceza sahasında tek top. Oulai.
Hani sana kimsenin bu taktiği...
Yeniden Zubkov orta hazırlığında. Zubkov kaleye düşürdü. Sert şut Ersin.
Uuu.
Kale önü sekti. İkinci pozisyon Rashica.
Aferin lan size, Beşiktaş'a bak.
Harbiden ha.
Atak devam edecek. Zubkov yine denedi. Top ağlara gidiyor.
Ya Ersin be.
Geri zekalı.
Ah Ersin be.
Zubkov.
Abi seyrediyorsun ya.
Dakikalardır pozisyon arıyor Trabzonspor.
Ya gözünü seveyim Ersin ya.
Aradığı golü Zubkov'da buluyor. Fark 1'e indi. İlk denemesi çok sert Ersin.
Ya şu topu nasıl sektiriyorsun ya?
Beşiktaş savunmasında Rashica. Dönen top.
Bak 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 seyrediyor, bak seyrediyor ya, seyrediyor ya.
Yine Zubkov. Ulai'ye çarpan top ağlara yöneldi.
Lan top tıngır mıngır gidiyor.
Kendi takım arkadaşına
Dışarı çıkacak bir gol attı
Bak.
çarpan top.
da yani bu kadar da.
Önce Zubkov, ardından Oulai.
Ya Ersin bir git ya.
Trabzonspor farkı 1'e indiriyor.
Ya bu Beşiktaş'ta bu Ersin'i sevmemesi çok normal ya.
Haklılar ya.
Ya saçmalık bu ama yani. Ya top tıngır mıngır gidiyor be abi. Koşsan topa tokatlasan. Avuta da gitse de önemli değil ki.
Yani git sen topun peşine. Bir tane işim var ya.
Bekleyin dedi Ali Şansalan. Şimdi düdüğünü çaldı. Göğüs pası Abraham tekrar Jurasek'le oynadı.
Çok güzel. Hadi Jurasek.
Hadi be.
Şimdi arka direkte
Ah be bir
Çok güzel. En
Jurasek çevirdi topu.
geçin.
azından bir atak oldu ikinci yarı. Bravo Beşiktaş.
Maçtaki ilk köşe vuruşunu kullanacak Beşiktaş 80. dakika. Beşiktaş.
At gitti Şenli.
Cerny.
Yürü lan Jurasek.
Pası sol tarafta Jurasek.
Seni sövdüm. At golünü gel.
Jurasek gidiyor.
Hadi.
Onana kalede. Bu çevir.
Çalım.
Vur!
Kaleye dışarıya.
Püh! Senin Allah belanı vermesin be.
Be!
Ya sen ne kadar kazma bir adamsın be.
Net bir fırsat.
La Abraham içeride.
Değerlendiriyor Beşiktaş. 82.
Geldi adam.
dakika biterken böyle izledi pozisyonu Sergen Yalçın.
Geri zekalılar ya.
Allah Allah.
Sağına soluna bakmadan bodozlama koşuyorlar ya.
Atago.
Öyle koştu.
Pas Zubkov. Atak sürecek bir çalım Zubkov.
Zaten böyle giderse gol yiyecek yani.
İkinci rakip onu da geçti.
Yapma.
Zubkov.
Püh! Ya Ersin be.
Yersin senin ben be.
Ah Ersin be.
Vurdu bu Zubkov.
Ah Ersin be. Ya aynı golü yedim be abi devamlı.
3-3.
Bu kadar bir geri.
Geri dönüyor Trabzonspor.
Sergen sen de doğru düzgün bir değişiklik yap be.
Kornerin devamında Zubkov'la golü buluyor Bordo Mavililer.
Yani ama şimdi ikinci yarıda Trabzon'un hakkıydı. Şimdi ona da bir şey diyemiyorum yani.
10 kişi kalmış Beşiktaş. Bu kadar
Yine
Yani abi
defansa yatarsan
sol ayağını aldı.
Ersin yani.
olacağı bu yani.
Yine kaleye baktı. Direğin dibinden bu kez golünü atıyor Zubkov.
Abi şu golü yani yemek... Seyrediyorsunuz be abi. Sizin gibi kalecilerden nefret ediyorum ben ya. Şuraya bak.
Gerizekalı.
3-3.
Normal süreye son 5 dakika. Zubkov. Bir ortada Zubkov'dan Ersin çıktı aldı.
Tamam hoca bitir artık.
<coughs>
Ali Şansalan son düdüğünü çalıyor değerli izleyenler. 6 gollü derbi 3-3'lük beraberlikle tamamlanıyor.
Evet, tebrik ediyoruz iki takımı da. İkinci yarı hiç olmayan bir Beşiktaş, mecburen olmayan bir Beşiktaş'tan bahsedeceğiz.
Yani.
Çünkü 10 kişi kalması Trabzon'u biraz daha ateşledi, biraz daha körükledi. İkinci yarı sadece Trabzon oynuyormuş gibi gözüktü ama bu arada tabii Beşiktaş'ın bazı eksiklikleri var. Şimdi o eksikler olmasaydı, El Bilal Toure sahada olsaydı, eğer bu maç 11-11 oynanmış olsaydı Beşiktaş 5 farklı üstünlüğü falan da ele geçirmiş olabilirdi ikinci yarı.
Kesinlikle olurdu. Olurdu.
Çünkü El Bilal Toure Beşiktaş açısından en tehlikeli silah ileride. Bir de çok dengesi bozuldu kırmızı kart deyince.
Çok iyiydi hem de yani.
Kırmızı kart konusuna gelince de benim nacizane fikrim bence kırmızı kart değildi. Sarı karttı maksimum. Hala aynı şeyi söylüyorum. Eğer 11-11 oynansaydı bu futbol bu akşam Beşiktaş bu maçı kaybetmez, evine 3 puanla dönüyor olurdu. Yani hakemlerin biraz şapkalarını çıkartıp önüne koymaları lazım. Bu kadar kolay kart çıkartmamaları lazım diye düşünüyorum.
Hele Beşiktaş'a hiç acımadı hakem bu akşam. Çatır çatır kartlarını ondan yana kullandı.
Yani bu akşam evet. Beşiktaş acımadı neredeyse kartlar konusunda.
Yani.
Yani diyecek de bir şey yok. Çok da bizi ilgilendirmiyor açıkçası. Ama olan pozisyonları değerlendirmek manasında konuştuk. O yüzden çok bir şey de demeden ne etsin arkadaşlar?
Asist olarak.
Gitmeden önce abone olup bildirimleri açsınlar. Bol bol like ve yorum yazsınlar. Çok eğleniyoruz biliyorsunuz.